Ha, ben yedi buçukta
Herkese merhaba. Uzun süredir video atmadık. Çünkü hava kötüydü. Kameranın aparatı kırıldı. Çektiğim videoyu beğenmedim. Şimdi artık çekiyorum. Yeter. Lütfen evimi bulmayın. Tam video giriş yapacakken de Sela okunmaya başladığı için Marmaray'da. Abi tam kaydı açtım. Şey başladı ya. <laughs> Şu anda burada giriş yapıyoruz arkadaşlar. Öyle bugün süreceğiz. Videolara koymadım ama Instagram'dan takip ediyorsanız veya shorts olarak attığım, yaptığım birkaç hareket vardı. Onları yapacağız. Ama hepsi genelde büyük hareketler olunca önceden bakmam gerekiyor. Şu an yapasım yok. O yüzden biraz ısınıp sonra yaparız. Değil mi Oğuz? Evet. Uyan Oğuz. Oğuz uyan Oğuz. Oğuz uyan Oğuz. Hadi şimdi barla başlayalım. Daha bunny hop bile atmadık. Şurada bir bar atalım. Evet. Bunlar ne yapıyor burada? Havuzumu yemişler. Arkadaşlar Cemal bir gün bunny bar öğrendi. Öğrenememiş galiba. <laughs> Şimdi dün ben buradan böyle şuraya bar attım. Çok zevkliydi ama uzun süre bakmam gerekti. Şimdi tekrar onu atmak istiyorum. Ama çok ısınmadım bile bugün. Umarım atarız. Uzun mermi şeklinde sibop varken umarım görünüyordur. Ağırlık merkezi çok uzakta kaldığı için ince sibopun çok sallanıyor. Bu yüzden şimdi bunu çıkartıyorum. Lan havasını indirdik yanlışlıkla. Çıkartıyorum. Çok inmedi umarım. Tamam. Ki çok sallanıp ses yapmasın. Oradan buraya var. Bir tane bakacağım. İkinciye vuracağım. Tamam. Bak, second try bar. Atarsam buranın yetkili insanı benim. Oh. Bir an tutamayacağım sandım, çok korkunç geldi. Dışarıdan çekim. Cemal bir gün wall ride'ımı çeker mi acaba? Wall ride'ımı çeker mi Cemal bir gün? Bence çeker. Gel abi. <laughs>
Herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Maltepe Skate'deyiz. Uzun aradan sonra uzun aradan sonra uzun video. Yeni hareketler, yeni bir şeyler, yeni carçurtlar. Bugün ne var tabi? Bugün sırada burada bir wallride'cımız var. Ozan Baysal bunu atacak. Siz de bunu izleyeceksiniz. Şimdi Ozan Baysal geliyor.
Biraz <laughs> garip bir şeyler oldu. Gördüğünüz gibi tertemiz attı. Görüşürüz, sıradaki hareketlerde atacağız yine.
Şimdi normalde kask kayıyor diye wall atmayacaktım kafadan ama bir tane atayım yani, bir de içerik çıksın. O yüzden bir atalım. Evet, güzel. Nasıl nasıl olsa yüz denemişiz. Bir normal var, bir doksan var, bir yüz seksen var. Arka arkaya atalım. Tamam.
Geldi.
Çok çok az topladım ama geldi. Çok yavaştı lan. <laughs> Daha çok her zaman yaptığım şeyler gibi değil, vlog tarzı olmasına yaratıcı yani. Çok hareket yapmaktansa yaratıcı ve seyir zevki olan hareket yapmak istiyorum. Çok yavaş. Lan köpek! Köpeğin üstünden bunny var. Adını ne koyalım? Arkadaşlar yorumlara yazın, adı ne olsun. Bak üzüldü gitti hayvan. Köpek intihar edecek, oradan atlayacak galiba. Lan köpek gitti. Drop. <laughs> Köpek üç drop attı, benden niye atıyor?
Abi.
Oğlum şey iyi lan, korkmadan atıyorsun ya. Gel seni, gel seni. Oo bir dakika. Şş, brr, sinirlendi.
Orhan!
O, or...
Bakıyormuş bir de bak.
Dürüdürüt düt düt. Oha oha fight.
Orhan!
Dürü, lan bu Milo'ya benzemiyor mu ya?
<laughs> Var kim ama.
Abi <laughs> çok komik görünüyor. Abi açıya bak. <laughs> Oğlum ben böyle bir şey düşünmemiştim. Oğlum bu ne? <laughs> Hakan nasılım? <laughs> Bir şey diyeceğim. Çok yukarıda ya, kask kaymıyor. Tam ortada ya. <laughs> Oğlum.
Oğlum. <laughs> Lan çok iyi.
Oğlum nasıl sallanıyor var ya.
Oğlum.
Anlatamam sana.
Nasıl yamuluyor var ya. Oo, bu neydi? <laughs> Çok güzel. Çaldık.
Aa.
Aga oradan çıkacağım. Geçen yaptım şeyler. Ver, geçen Coco Pops'umdan kurtçuk çıktı.
Protein kardeşim, protein.
Ee, sonra?
Öyle yani, yazdım adamlara yenisini verin diye. Bana üç paket Coco Pops ve bir paket kuru yemiş verdiler. Sonra o hepsinden kurtçuk çıksa hep üçün kuvveti olarak sınırsız Coco Pops'um olacak.
Sonra onlar da kurtu çıksın. Evet, sonra o üçünden de çıksa dokuz paket Coco Pops, üç paket de kuru yemiş.
Sonra yirmi yedi.
Sonra kuru yemişli dükkanı ama.
<laughs> Hep az önce doluydu, şimdi bomboş ve tam çalışmalık. Ah. Oğlum. Ah. Aygün bak düz tutunca çok uzak kalıyorum.
Evet.
Aynı sen oluyorum yani.
Aa yok oğlum. Oy. Oh. Oh. Son anda var ya. Oh. Oha. Erdem yanında dur, ölçü birimi olsun.
Abi, abi, Cüceli abi. Hazreti Ebubekir mi döver yoksa Süpermen mi?
Şöyle bir ittirsem hepiniz domino taşı olur musunuz? <laughs> Tamam, özür dilerim canım.
İlk turdan mı?
Tactical nuke incoming! Oha dur bir dakika, tam oturttum belimi.
Dur bakayım. Orhan! Bizi çeker.
Orhan!
Bizi çeker misin? Orhan! Gürkan karımın
Gürkan karımın. Ne yapacağız şimdi? Evet merhaba. Bugün Haliç Skate'e gidiyoruz.
Bu sefer ortada çıkacak.
Başka bir günden merhaba. Neredeyiz? Dağdayız, dağda.
Ozan
Neredeyiz? Dağda, dağda.
Baysal'ın evinin önündeyiz.
Hayır değilsiniz.
İfşa.
Hayır.
Burası Ozan Baysal'ın evi.
Aynen Marmaray'da şurada yatıyorum ben.
Normal.
Bu cuma T R T
Bir tane ünlü bir dilenci kadın var ya, hep geziyor. Kadın hep buradan biniyor bu arada, hep denk geliyorum.
He. Kartal durağında bir ara kuru fasulye yiyordu.
Afiyet olsun.
Gördüm.
Oha çok kaydım lan. Oğlum çok kayıyor.
Merhaba, bugün ben Deniz'i Burak Murat Erdem Ozan Baysal hareket ediyor. Of. Yaladım.
Düzgün konuş ama kapat.
Abi gitti. <laughs> Burak Erin. Abi sen nasıl öyle hızlandın? Şeye ezilmeyin beyler. Abi sapağı mı kaçırdın? Haliç Skate Park'a geldik. Çok gelmeye değer bir yer değil ama olsun. Ortam değişikliği. Abi ben size dedim. Bekle Efe dursana. Efe çık. Oraya değil. Oh. Lan ıslak. Oğlum burası nasıl ıslak?
Güneş görüyor bir de hayvan gibi.
Harbi. Bura niye ıslak? Oha. Oğlum. Hızlı gelmek gerekiyor ya. Yani geldik ama hayalimdekileri çok yapamayacağım gibi. Dur bir dakika. Oğlum. O nasıl bir üç yüz altmış öyle? Hı. Aygün K S M de. Oğlum rampa atmıyor ki. Oğlum rampa yok gibi yani. Şurada piramit var da atarız. Oğlum bar bile atılmıyor, çok kötü. Abi dur lan.
İyi fırlatıyor mu zaten?
Fırlatmıyor oğlum. Bunny üç yüz altmış gibi. Bar atılmaz gibi ya. Atıyorum.
Gaza getirmek için önce bir sonra Erdem Eren'e. Oğlum bir atamadım şunu. Ne oldu lan?
Adam her yerde havada basmıyor.
Nerede atayım abi? Oo. Oh. Oo, terse topladık ama düşüyordum yani. Oo.
Video değil ki.
Ha. Şimdi merhaba. Birazdan döneceğiz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar. Ee, böyle sürdük.
Yani rezil skate parkı.
Evet, bok gibi skate var ama yine street kısmında şuralarda falan istediğim şeyleri yaptım. Merhaba Oğuz abi. Bir tane istediğim şey yapamadım. O da Can Azaz'ın attığı, şu elimle gösteriyorum.
Bunu boş verin.
Şuradan üste bar atmak yan taraftan. Tek sorun o yanda mavi curb gibi bir şey var. O devam ediyor ve çıkıntı yaratıyor. Arka tekeri oraya takmamak için de bayağı hızlı gelmek gerekiyor. Ve o kadar yüksekte o kadar hızlı bar atmaya şu anlık hazır olduğumu düşünmediğim için denemedim. T-bok falan attım. Öyle genel olarak her şeyi yaptık. Şurada main karakter olduğunu düşünen üç kişi oturuyor. Burada Last Step'e buradan adam var.
Aa dur, Danya'yı göstereceğim.
Bir dakika, onu göstermen lazım.
Sonra e, burada Oğuz var. Burada şey, burada Mert var. Kendisi e, şeyli, Iğdırlı. En doğudan gelen, doğudan nasıl İstanbul'a gel, bak üç yüz altmış sene çok. Öyle şimdi Maltepe Skate'e doğru geçeceğiz. Yolda yemek falan yeriz, belki çekerim.
Bu adamı izlemeyin. Fren almamaya parası yetmiyor bunun.
Bay bay. Çıktık gidiyoruz. Umarım geliyorlar. Ha, sonunda geliyorlar. O ne lan spot? Grind spot. Harbi. Merhaba.
Oğlum köpeğe tekme attı amına. Erdem mi kaşınıyor, köpek mi kaşınıyor? Ben ben ne yaptım kral?
<laughs> Gidiyorduk. Ne Manuel? Orada da ben bir şunların üstüne atlamak istiyorum. Çık bir. Üstünden. Abi araba fren tutmuyor. Ben buradan böyle... Lan kaymadı people. Oha! Oğlum çok uzun gidiyor çok. Abi millet, hadi biz bisikletle mecburen geçiyoruz buradan. Yolumuzun üstü olduğu için. Millet ne zevk alıyor? Gerçekten çıkıp geziyorlar buralarda yani. Bundan bir insan nasıl zevk alıyor bu kadar kalabalığın içinde N P C olmaktan, anlamıyorum gerçekten. Bu ne abi? İstanbul'un böyle yerlerinde gerçekten yaşanılmaz ya. Evet, bu yoğun kalabalıktan sonunda geldik. Of. Abi gerçekten klostrofobi geçireceğim. Bu kadar insandan. Şimdi trende millet onları çekiyorum sanmasın diye kameraya çıkarıyorum.
Beni de çek. Bak. Aa dur, nerede? Neyse.
Herkese merhaba. Şimdi Maltepe'ye geri geldik. Biraz Tam video giriş yapınca etrafta birileri olunca çok cringe oldu. Şimdi Maltepe'ye geri geldik. Biraz ısındım. Tam burada kameranın bataryası çıkmış, bu yüzden açılmamıştı. Şimdi hallettim onu. Bir wall ride'da ısınmaya başlayacağız. Biraz skate kalabalık ama öyle. Şimdi şunu bir takalım. Abi Abi çekilebilir misiniz biraz? Wall ride'la videomuza başlayalım. Ya çok rahat bir wall ride atayım ya. Çok yavaş. Aşırı yavaş. Aşırı yavaş. Tam İçine wall ride'a katabileceğim line düşünüyorum ama çok büyük bir hareket olduğu için yani hızlanması falan gerektiren. Oh, orta full boş. Bir tail whip savuralım. Haşim bak izle. Oh. Çok uzak kaldım. Şurada bir şey deneyeceğim. Oo, atamadım. Tamam. Yapıştık yapıştık yapıştık. Hadi koydun hadi. Hadi.
Nice. Dün doğdum amına. İşte bu.
Ha, oraya park et abi. Kör oldum lan.
İzle abi. Sende peki bu skillsler var mı abi?
Kör oldum. Oha. Bakamıyorum.
Şu hareketi çok yapmak istiyorum.
Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz, buraya kadar izleyip videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Bak bak Eymen izle Eymen.
Çek çek bunu çek.
Görüyor musun?
Oha bir dakika, ben de yapsam olur mu?
Olur oğlum, sen ne nefes alıp veriyorsun? Sisli ortam.
Neyse arkadaşlar.
Beyler artık şu sigarayı azaltın.
Ee, ya kes.
O zaman azaltsana sigarayı kardeşim.
Kanalın üyelikleri açılmıştır. Alt taraftan üye olabilirsiniz eğer destek olmak isterseniz.
Çek beni, çek beni.
Aha geliyor bile.
Üye olmayan erkek.
Geldi güvenlik geldi bey.
Hayda, üye olmayan böyle diyorlar. Hadi herkese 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 ne?
Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.